Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Bursa'dayım. Bursa'da Uludağ'dayım. Uludağ Premium Ultra Trail'in 16 kilometrelik parkurunu koşacağım. Evet, 16 koşacağım ve çok eğlenceli koşacağım. Bunu önümüzdeki sene izleyenler parkur testi olarak görebilir. Çünkü biraz o şekilde koşacağım. Böyle herkesin daha rahat görebilmesi için ve bir yarışın içinde görebilmesi için. Ve biraz da keyif alacağız tabii. Çünkü biliyorsunuz benim 2 tane dünya şampiyonasına gideceğim. Bunlar benim şimdi uzun antrenmanlarım olarak geçecek. Ve bu arada da dediğim gibi çok eğleneceğiz. Evet, bakın şu anda fuar alanı efsane. 100K'ya, 66K'ya, 30K'yı gönderdik. Şu anda 16K ile beraber yaklaşık 20 dakika sonra start alacağız. Ve buradan öyle dağa doğru çıkacağız. Evet, 16K'da öyle çok sert tırmanışlar yok. Neyse, onları biraz sonra göreceğiz zaten. Şimdi eğlenceye dalalım. Evet, burada harika bir fuar alanı kuruluyor arkadaşlar. Bir sürü markalar geliyor. Şimdi oranın arasından geçeceğiz. Ve yarışımıza gideceğiz. Burada herkes sıraya girmeye başladı bile. Oo. Evet, starta geldik arkadaşlar.
Yine sizlere de bir hatırlatma yapalım.
Evet, bu parkur testi yaklaşık böyle 900 kişiyle 1000 kişiyle falan olacak beraber.
Mercedes'in çevre dostu aracı EQS sizlere öncülük edecek.
Güzel bir parkur testi yapacağız.
Evet, yarıştırıyor.
Evet, gerçekten çok kalabalık arkadaşlar. Evet, ben dediğim gibi çok öyle bam bam gitmeyeceğim ama önden başlayıp herkesi çekelim.
Hey! Eller nerede? Eller nerede? Son start veriliyor işte. En kalabalık start.
Evet, başlıyoruz. Evet, dediğim gibi bu sefer yine arkadan gideceğim.
En kalabalık start verildi.
Bu sefer vallahi basmayacağım.
Bakalım ne kadar sürecek.
Vallahi yavaş gideceğim. Antrenman temposu. <laughs> Parkur testi.
Harikasınız. Diyoruz. Ve sağlıkla başlayıp sağlıkla bitirin temennisini bir kez daha tekrarlıyoruz sizin için.
Evet, tam 650 kişiye yakın sporcu start alıyor arkadaşlar. Ve burada geçince yarış var.
Her şeyin başı sağlık diyoruz. Son bir startımız kaldı bir saat sonra. Altı kanat sporcularımızı uğurlayacağız buradan.
Evet, bu yarışta arkadaşlar böyle <laughs> ilk bir kilometre falan direkt asfaltlı yokuşla başlıyor arkadaşlar. Onun için buralarda çok nabzınızı yükseltmeyin. Böyle. Oh, bakın. Tabii ilk bölüm o starttan çıkış biraz dar, sonra açılıyor ama ondan sonra yine single track'e gireceğiz. Hadi bakalım. Tamam.
Bugün biraz sıcak olacak arkadaşlar. Ama dediğim o single track'e girdiğimizde böyle ormanın içine gireceğiz. Orası rahatlayacak. Oo, Mersin Running de buradaymış.
Merhabalar.
Merhabalar. Bakın şuraya.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Başarılar.
Size de.
Yani o adam şeysiz yapıyor, bansız yapıyor.
Bakın ön grup gidiyor orada. Evet, burada bir YouTuber daha var.
Bravo abi.
Burada bir YouTuber daha var. Evet.
Bravo abi.
Bakın onu da takip edin. Güzel içerikler yapıyor. Daha da güzellerini yapacak.
Eyvallah abi, beraber yapacağız inşallah.
Oh, çift kamera bak, çift kamera.
Çift kamerayla.
Devam.
Asla durma.
Bat abi.
Bravo, bravo.
Var mı abi yakında hedef?
Nasıl gidiyor?
Çok iyi abi.
Süper.
Sen varsan iyidir abi.
Süpersiniz. Ve Ankara ekibi de buradaymış. Aa, kimler var?
Hello.
<laughs> Hello.
Yürüyordum, koşmaya başladım.
Sizin yarışınız ne zaman?
Bizim yarışımız 6, 7, 8 Ekim'de.
Ha?
8 Ekim'de Ankara'nın ilk uluslararası yarım maratonu.
Ha, aferin. Hadi.
Geliyorsun.
Daha hala bak şu anda nefesini kullanabiliyor, konuşabildi. Aferin.
Evet.
<laughs>
Kiminle hazırlandık? <laughs>
Hadi bakalım.
Fatih abi.
Abi, <laughs> abi sesini öyle değiştirme, gerçekten çocuk sandım seni.
Fatih abi nasıl? Öyle değil miyim lan?
<laughs> Ay, nasıl gidiyor abi?
Ha, senin saatini kullanıyorum.
Ha, güzel saat değil mi?
Abi bayağı iyi ya.
<laughs> Hızlı koşturuyor.
Ya bayağı iyi. Bir şeyler yapıyor mu anlamadım.
<laughs> Evet. Suunto Vertical arkadaşlar. Çok yakında, çok yakında geliyor.
Haftaya geliyor.
Haftaya geliyor.
Şu anda yolda.
Aynen. Bol bol videosunu göreceksiniz zaten. Onları sonra konuşuruz. Bayağı yokuştayız.
Haydi bay bay.
Hadi bakalım. Evet, tam 1.2'de yokuşumuz bitti arkadaşlar. Biraz sonra şu ileriden şu ormana dalacağız. Ve burada parkurumuzu da böyle şurayı bitirdik. Sonra inişli çıkışlı. Bir tek en sonunda bir yokuşumuz var. 14'te falan. O zamana kadar rahat. Hadi bakalım. Ana kimler varmış burada? Tak tak gözlüğü tak gözlüğü tak.
Oo! Takayım takayım. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> İyi, çok iyiymiş lan böyle lay lay gitmek. Aa, çok sevdim.
Keyifle.
Yoksa bu yokuşta böyle dilimiz böyle aşağıda oluyordu. <laughs> Şu anda nabız 140.
Hani en arkadan çıkacaksın sen?
En arkadaş çıktım oğlum. <laughs> İşte organizatör gibi organizatör.
Bravo.
Hey.
Asla durma.
Evet, bu yarışı bitiriyoruz. Sonra ne var? Bodrum.
Bodrum var.
Bodrum yarım maratonu.
Evet.
Bakın aşağı tarihi yazıyorum. Oraya da bekliyoruz. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Evet. 1.7'de buradan patikaya iniyoruz.
Abi ne haber?
İyi sizden.
Sağ ol.
Oh. Evet. Biraz önce bir tabela vardı arkadaşlar. 100 metre ileride fotoğrafçı çıkabilir diye. Onun için buralarda böyle üstünüzü düzenliyorsunuz. Bak çıktı bir tane. <laughs>
Abi arkaya dikkat edin.
Aman. Evet, buralarda eğer ön grupta olmak istiyorsanız arkadaşlar yarışa önden başlamanız lazım bu yarışta. Çünkü buralar single track ve şey yapıyor. Oo, burada konser varmış. Biraz konser izleyelim. Oo. Süper.
Harikasınız.
Hadi buradan devam.
Fatih. Kapışalım abi gel.
Yemin ediyorum çok zevkli yarış ya. <laughs> Böyle lay lay koşunca çok zevkli oluyor lan yarışlar. <laughs>
Abi müzik desem var.
Tabii.
Ortam desem var.
Abi önden bam bam gitsen bunları görmüyorsun bile.
Görmüyorsun.
<laughs> Bravo. Evet, Beat ekibi de burada. Videonun başında gördüğünüz kalabalık gelmişler.
Abi burası bizim takvimdeki en sevdiğimiz, en keyifli yarışlardan biri.
Nasıl keyifler abi?
O yüzden her sene kalabalık geliyoruz. Bu sene biraz maraton ağırlıklı ekip. O yüzden trail'larda çok sesimiz çıkmıyor ama seneye burada bir 30 istiyorum.
Aynen. Süper.
Bakalım.
30 sert biraz.
Belki seninle kapışırız Fatih.
Çok zevkli, aynen aynen. Evet, bu arada Beat ekibiyle beraber koşmak istiyorsanız her pazartesi.
Beat Monday, Şaşkın Bakkal.
Aynen.
Caddebostan sahil hattındayız.
Heh. Oraya gidebilirsiniz arkadaşlar.
Bize yazın.
Aynen öyle.
İstediğiniz zaman.
Herkes gelebiliyor ve her şey, bütün katılımlar, koşular ücretsiz arkadaşlar.
Aynen.
Hadi bakalım devam. Evet, buralarda zemine dikkat etmek lazım.
Ece neredesin? Ece ses ver.
Koşucular geldi bak. Bak bak hareketlere bak, birbirlerini geçmeye çalışıyorlar. Bunlar hep Bursa yolu biz biliyoruz diyorlar. Önden gidelim. <laughs> Dur abi dur dur. Parkur güzel diyorum, mahvedeceksin yarışını. <laughs> Yavaş olun lan. Evet, bir ayarı kaçan arkadaşımız da burada.
Evet.
Harika podcastler yapıyorlar. Bakın.
Selam herkese.
Can burada ne? Nasıl keyifler?
İyi abi, Eylül'den sonra buradayız.
Aynen. Bakın o podcastleri mutlaka izleyin. Ben her bölümünü dikkatlice izliyorum. Çok güzel şeyler öğreniyorsunuz o podcastlerden. Vallahi mis mis.
Evet hocam, evet. Evet, kolay gelsin.
<laughs> Sağ ol. Buyurun. Taşlar kayıyor arkadaşlar.
Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, biz Ironman antrenmanlarını genelde yalnız yaparız. Patika antrenmanları da böyle olur. 1-2 kişiyle. Burada böyle 650 kişiyle beraber antrenman yapmak harika oluyor gerçekten. <laughs> Her yeri şöyle hedef yarışı olarak belirlemenize gerek yok. Ama güzel deneyimler oluyor buralarda da böyle. Oh mis mis. Devam. 3. kilometreyi 20 dakikada geçtik arkadaşlar. Mis. Evet, tam 3.50'de single track'ten ayrıldık arkadaşlar. O zamana kadar arkada kalırsanız pek birilerini geçme şansınız olmuyor. Ne oldu? Koşuyordunuz bam bam. Ne oldu?
Sakin sakin gidiyoruz.
<laughs> Ha, aferin.
Sana uymuyoruz. Yapacak olmuyor.
<laughs> Daha dur, daha dur. Evet. Yokuşlar yavaş yavaş gelmeye başladı. 4. kilometre.
Bravo Fatih.
Oo.
Biz de diyorduk Fatih abi yok parkurda herhalde. Videoyu görünce koşanlar.
Bugün eğlencesine. Bakın arkadaşlar, her zaman söylüyorum. Bir yarışta teleferik varsa o yarış tehlikeli bir yarış. <laughs> Oh. Bu Uludağ'da arkadaşlar inişlere de dikkat etmek lazım. Çünkü yerler çok böyle taşlık olduğu için burada sıkıntı olabilir. Onun için bastığınız yere düzgün görmeniz lazım. Evet, tam 5.1'den böyle bir alana geldik. Daha koşulası bir yer. Burada ilk CP noktası. Şimdi çok sıcak, kafayı biraz yıkamak lazım.
Birden sonra böyle sert zeminde bir tırmanışımız var. Evet, bu patika koşuları arkadaşlar her koşucu için önemli. Yol koşuyorsanız bile en az haftada bir patika koşun. Çünkü o zaman çalışmayan bütün kaslarınız çalışıyor.
Bravo Fatih abi.
Selam.
Selam abi.
Onun için patika önemli.
Ha?
Bayağı kuvvet yapıyorsunuz. Yine serine girdik. Tamam. 5.8. Allah, harika ortamlar ya. Harika bir pazar. 7.30'da böyle güzel bir tırmanışımız var. Biraz sert ve zemin bol kayalıklı. Evet. 7.9'da iyi asfalta geldik yine böyle parke yol. Burada bu taşın oradan yine içeri gireceğiz. Ve bir su noktası daha. Hemen kafamızı ıslatıyoruz. Hemen döküyoruz şöyle o. Oh. Evet, böyle sıcak havalarda ıslak olmak önemli arkadaşlar. Vücudunuzu soğuk tutacaksınız ki daha az terleyin. Evet, bu tür single tracklerde arkadaşlar eğer arkanızdan biri geliyorsa ve kısa zamanda yaklaşmışsa sizi geçecek demektir o. Onun için buralarda yol vermek lazım. Centilmenlik yapmak lazım çünkü onun yarışını da kesmemek lazım. Ben çünkü şimdi inişleri risk almamak için yavaş iniyorum. Arkadaki arkadaşları bekletiyorum. Bunlar aslında işte patikanın yazılı olmayan kurallarıdır.
Buralarda yarışıyorsanız bunlara dikkat etmek lazım. Mesela yardıma ihtiyaç duyan birine mutlaka yardım etmelisiniz. Bunu yani yoksa diskalifiye olursunuz. Onun için yine bir ormana girdik. Aa, parkur testinde hiç buraları hatırlamıyorum. Çok güzel yerler be. Ha, birazdan dere geçişine geliyorsun. Orada işaretlemeler çok iyi arkadaşlar. Vallahi sürekli işaret görüyorsunuz. Evet, bu patika koşularında şöyle de bir şey vardır. Eğer 50 metre, 100 metre işaret görmüyorsan geri dönmen lazım. Yanlış yoldasın demektir. Eğer düzgün işaretlenmişse tabii yarış. Burada her şey harika. Bakın hemen orada işaret. Ha, onun için bir de çok öyle fazla dalmamak lazım. Sürekli böyle işaretleri kontrol etmek lazım. Özellikle yalnız koşuyorsanız. Yalnız koşmuyorsanız da hatta. Çünkü önünüzdeki yanlış yola girerse siz de onunla beraber gidersiniz. Oh, burayı hatırladım. Parkur testinde burada çok güzel bir iniş yapmıştık. Ön tarafta bir birikme var. O dediğim dere geçişine geldik. Herkes nedense kenardan geçmeye çalışıyor. Ben şimdi zonk diye suya geçeceğim. <laughs> Serinleyelim biraz daha.
Kendisinden yukarı.
Aa.
Harika.
Abi kaygan burası, dikkatli ol.
Islanalım biraz ya.
Vallahi süper. Harika. Patır patır düşüyor diğerleri.
Aa, hiç gerek yok. Ne güzel serinledik. Evet, buradan da böyle tırmanıyoruz. Oh, ayaklarda mis gibi serinledi vallahi. Evet, burada tabii ayakkabınıza da güvenmeniz lazım. Şimdi benim bu Salomon Sense Ride'lar direkt suyu atıyor. Biraz sonra ayakta hiçbir şey kalmayacak. Yere geçişten sonra da biraz yavaşlıyorsunuz. Evet, işte bu patika koşuların keyfi arkadaşlar böyle çıkıyor. Hiçbir zaman gelemeyeceğiniz yerlere güvenlikle geliyorsunuz. Bakın orada direkt insanlar var. Böyle rahat rahat buralarda böyle koşuyorsunuz. İsterseniz yürüyebilirsiniz de. Çok insan arkadan yürüyerek gelecek buralardan. Yani burada doğanın keyfini çıkarmak lazım. Devam.
Oh. Bir geçiş daha. Burada şöyle kafayı da ıslatalım. Oh. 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 Dediğim gibi arkadaşlar %80 orman içindeyiz. Şu anda 12. kilometreye geliyoruz. Oh mis. Bravo.
Merhaba.
İyisin değil mi?
Ya, iyi sayılırım.
Sıkıntı yok ama. Evet, şu anda tam 12'ye geldik. Burada da böyle şurada hafif bir çıkışımız var. Şöyle gidiyoruz bakalım.
Harika.
Ne güzel doğa değil mi?
Harika bir doğa. Gerçekten başarılı bir parkur.
Aynen, keyfini çıkar.
Keyifler, hadi görüşürüz Fatih abi.
Devam. Tırmanışı bitirdik arkadaşlar. Şimdi de böyle hafif hafif iniş çıkışlı ama genel olarak inişli devam edeceğiz. Evet, burada bir sıkıntı oldu. <laughs> Buradan böyle devam ettik ama buradan sağa girmemiz lazımmış da burada maalesef işaret yok. İnşallah bizden sonra gelenler de devam etmez.
Engin abiye bir doyur.
Dediğim gibi arkadaşlar işaret göremeyince geri döndük. Bu gördüğümüz ilk işaretten devam ediyoruz. Daha biraz geri kaldık. Az.
Korktum uçanmadan.
<laughs> Bölümde işaretler çok yerde. Bunları böyle yükseklere çakmak lazım. Padika'daki, Kapadokya'daki böyle çubuklara koymak lazım. Yoksa gözükmüyor. Bu son yokuş. Ah.
Geçişimiz daha var. Oh. Devam. Evet, son yokuşumuz biraz böyle kayalık bir yokuş. Şu anda 14. kilometreye geldik. Yani şuralarda bir yerdeyiz. Bitti yani. Bitmemiş. <laughs> Tamam. Ve tırmanış bitti. Bundan sonra böyle patikada finişe doğru gidiyoruz. Evet, 3.50 pace'lere düştük. Mis. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Bravo.
Size de bravo, süpersiniz.
Bravo. Bravo.
Fatih hocam. Kolay gelsin.
Nasıl gidiyor? Bitiyor be.
Zordu be. <laughs>
Süper. <laughs> Ne güzel koşuyoruz bak şimdi ilk defa.
Aynen.
<laughs> Aynen, devam.
Koşmayı başardık.
Bravo, hadi bitti bitti. Hadi bitti, bravo. Hadi bitti. Hadi bitti, bravo. Bravo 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 bravo. Bravo, bitiyor, hadi bitiyor. Burada Kaynan Otel var arkadaşlar. Burası yarışın hemen dibi. Burada kalmak çok avantajlı oluyor. Ama yerinizi çok önceden ayırtmanız lazım. Şimdi bakın şuradan finish'e gidiyoruz. Bakın benim canavar da burada. Mis gibi finish'e gidiyoruz valla. 1 saat 50 dakika. Daha ne olsun. Ana! Kürsü var mı kürsü?
Evet.
Aa! Aa! Bravo bravo bravo.
Yürüyoruz, asla durma.
Bravo, hadi bitti.
Fatih abi.
Hadi bitti, hadi hadi. Ve bu da bitti. Bu da bitti. Bravo.
Bravo Fatih.
Bravo bravo bravo.
Tebrikler Fatih Bey.
Teşekkür ederiz. Oh, mis gibi madalyamızı da aldık.
Fatih hocam gelmişti.
Gel bakalım.
Tebrikler.
Burada hemen kitlerimizi alıyoruz bakın. Sular. Buradan kurabiyemizi alıyoruz. Hemen içine atalım. Oo, piknik çantası. Oo.
Nasıldı Fatih abi?
İyi, süperdi ya. At bakalım bir tane elma.
Şeftali.
Şeftali. Oo, nektarin.
Abi ne istiyorsun?
Oo, açık büfe. Vallahi bana ne ver?
Sakızlı muhallebi alayım. At abi. Harika. Daha ne olsun, daha ne olsun. Bravo. Bravo. Bravo, süpersiniz.
Abi seni takip ediyoruz. Teşekkür ediyoruz izleniyor.
Eyvallah, süper. Harika, çok güzel değil mi? Ortam nasıl? Süper, tebrikler. Herkes gelmiş. İkramlar bitmiyor. Burada da dondurma var. Oo, burada da çorba var. Mercimek çorbası. Vallahi ikramlar süper. Açık büfe. Evet, 66 birincisi Dimitri geliyor arkadaşlar. Klasik bir karşılama yapalım ona da. Direkt yoldan alalım. Bravo. Bravo.
Bitirdik.
Bravo. Bravo.
Gelmek istersen.
Ve şampiyon geliyor. 66K birincisi. Dimitri geliyor. Bravo. Bravo. 66 birincisi geliyor. How are you?
Fine, thanks.
Hey bravo. Evet. Adam vallahi şu anda 4.50 pace'lerle, 4 pace'lerle gidiyor. Bravo, bravo. Bravo. On left. Bravo.
Bravo.
Bravo. Evet arkadaşlar, Aysel geliyor. Aysel kadınların birincisi. Harikasın, harikasın, haydi.
Oo Fatih Hocam.
Bravo.
Bravo, bravo.
Süpersin Aysel.
Evet, yavaş yavaş finisher'lar geliyor. Ne düşünüyoruz efendim finisher'lar konusunda?
Abi
Elinize sağlık. Harika bir organizasyon.
çok çok teşekkürler.
Ve şu anda parti başlıyor yavaş yavaş. Evet, koşanlar var ama biraz sonra yaklaşık bir 2-3 saat sonra herhalde 100K birincisi gelecek.
Bugünlere gelmemizde senin de desteğin çok büyük.
Eyvallah dostum yani.
Yani her zaman ne zaman desteğe ihtiyacımız olsa, ne zaman sana ihtiyacımız hep yanımızdaydın abi.
Eyvallah eyvallah. Böyle güzel şeylere destek her zaman.
Her zaman
Son dönemlerin
Eyvallah eyvallah.
burada herkesin önünde sana teşekkür etmek istiyorum.
patlak şarkısı. Hep birlikte söyleriz umarım.
Eyvallah, sağ olasın.
Beni şu anda parkurla ilgili heyecanlandıran overall, yani genel klasmanda Ekaterina'nın 100K'da önde geliyor olması.
Aynen.
Benden önce tutsak
Muhteşem. Şu anda arkada 300-300 kişi vardı. Base'den sahnede.
sen de ince ince
İnanılmaz, inanılmaz yani.
Aynen. Parti başlasın o zaman.
Sana layık düşler benden önce tutsak
Evet. Katerina son 200 metre arkadaşlar. Biraz sonra tam şuradan gözükecek. Hadi bakalım. Bir kadın 100K'da birinci oluyor. Bravo valla. Evet, bir yarışın daha sonuna geldik arkadaşlar. Yavaş yavaş toparlanma vakti. Evet. Yüzcüler daha geliyor. 60'çılardan az kaldı. Ama yavaş yavaş yarış bitiyor. Gerçi yarış sabaha kadar sürecek. 100 kilometrenin cut-off'u 24 saat. Şimdi onları bekliyor arkadaşlar. Ama Uludağ'da koşmak arkadaşlar gerçekten çok keyifli. Herkesin bunu yaşamasını tavsiye ederim. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.